Arkadaşlar soru adaylarımızda program geliştirmede bence felsefeler gelecek. Felsefeler geçen sene sorulmadı. 17'de, 18'de, 19'da, 20'de geldi, 21'de yok. Hatta 20'de geldiğinde yeniden kurmacılık gelecek demiştim. Epeydir sorulmuyordu. Yeniden kurmacılık en son sorulan, o gelmez artık. Bir öncesinde ilerlemecilik soruldu. Bir öncesinde esasçılık soruldu. Arkadaşlar daimicilik çok eski, 2006'da soruldu. Ben bu sene iki tane söyleyeceğim size. Biri bizim anne babamızın eğitimi. Anne babamızın eğitimi yani esasici anlayış. Yanılmıyorsam 2012'de soruldu. Ve bizim şu an kullandığımız ilerlemeci anlayış. Bu ikisine dikkat edin. Bak %50-50. Çağdaş olduğu için, şu an kullandığımız için ilerlemecilik evet önemli, çok soruluyor. Ama epeydir sorulmadığı için de esasciliğe dikkat edin. Öğretmen otoritesi varsa esascilik, bugünkü anlayış ilerlemecilik, buraya dikkat.